Instagram'da, TikTok'ta veya birçok yerde şu tarz videolar görmüşsünüzdür. Ben çok görmeye başladığımdan bu biraz sinirimi bozmaya başladı. Bu sayfaların amacı size motivasyon vermesi veya disiplinli olmanız gerektiğiyle ilgili güzel sözler söylemesi ve burada bu tarz sayfa sahiplerinin gün boyu lol oynayan adamlar olduğunu açıklamama gerek yok. Bu videoda yaklaşık üç tane şey deneyeceğim. bir. Motivasyon hesabı açacağım. iki. Motivasyon hesaplarının sattıkları eğitim kitabından alacağım. üç. Tamam, hadi başlayalım. Hemen bir hesap oluşturup eskiden çok popüler olan Gangsta Paradise tarzı bir akımdan değişik motivasyon videoları çıkarmayı deneyeceğim. Sözleri ve editleri bile çalarak sadece birkaç ekleme yapıp birkaç video yapabildim. Şimdi bunları TikTok ve Instagram'da paylaşma vakti.
I really hate to trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like. On my knees in the night, saying prayers in the street.
Evet, harika bir kapak fotoğrafı, harika bir isim ve mükemmel videolarla artık ben de insanlara hayal satarak para kazanabilirim. Daha şimdiden altmış dört izlenme. Bu işte en iyisi olacak. Ama şimdilik ikinci maddeye geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e-ticaret eğitim kitabı alıp inceleme yapacağız. E-ticaret ile gelirinizi arttırın. Profesyonelce e-ticaret öğrenin. Tam kırk altı sayfa ve doksan T L. Şimdi bununla bir paket sigara almak arasında kalsam büyük ihtimalle bunu seçerim. Evet tamam, şu kitaba bir bakalım artık.
Şov yapma vakti gelmiş.
Misal veya trende bağlı ürünler, ürün veya hizmetin kaliteli ve inovasyonu, ihtiyaçlarınızı belirleyin. Para, güvenlik özellikleri, tamam bunlar, bunlar herkesin bildiği şeyler. Bana bilmediğim bir şey gösterebilecek misin acaba? Anahtar kelime araştırması. Bunu zaten yapay zeka sizin yerinize yapıyor, o yüzden doksan T L'nizle gidip bir paket. İçerik optimizasyonu, site hızı ve performansı, mobil uyumluluk, içerik pazarlaması, bağlantı oluşturma, tamam bunlar, bunlar da sıradan şeyler. Rekabetin incelenmesi, bunu zaten işe girmeden önce yapmıyorsanız İşe girmeyin ama sosyal medyayı etkin bir şekilde kullanın. Hedef kitleniz tamam, bun-, bunlar zaten kriz yönetimi falan. Etkili ürün açıklamaları yazın. Bana etkili ürün açıklaması yaz. Bardak satıyor. Müşteri hizmetlerine önem verin. Burada zaten herkesin yapması gerektiği şeyler yazıyor. İyi iletişim, hızlı yanıt, özgün çözümler sunun. Sevgili okuyucu, bu kitabın sonuna geldik. Umarım e-ticaret konusunda daha fazla bilgi edinmenize ve yolculuğunuzda size rehberlik etmemize yardımcı olabilmişimdir. E, olamadınız, hayır. Kabul etmiyorum çünkü bunların hepsini Google'da bulabiliyorum zaten. Şuraya e-ticarete başlıyorum yapılması gerekenler yazarsanız. Zaten bakın hani burada çok daha kısa ve net bir şekilde doksan T L'm boşa gitti ve daha YouTube'dan para bile kazanamıyorum. O yüzden üçüncü maddeye gelecek olursak, şu ana kadar anlattığım her şeyi bir kenara bırakıp eğitim kitabı yazacak olsaydım bir motivasyon videosunun veya herhangi bir sosyal medya platformu üzerindeki basit bir videonun ruh halinizi etkilemesine izin vermeyin derdim. Öncelikle gidin biraz hava falan alın, sonra biraz düşünün ve bir şey yapmanız gerekiyorsa yapın ama illa siyah beyaz bir tonda anlamlı sözlerin akmasını beklemenize gerek yok. Bir şey öğrenecekseniz de para vermeyin. Ücretsiz ve kaliteli şekilde bunları YouTube üzerinde yapan bir sürü kanal var. Gene de harekete geçirici bir mesaj istiyorsanız ben şu anda uyumaya gidiyorum ve siz de şu videoyu izleyin.
Oğlum dünyanın en güzel şeyi uyku lan. Keşke hepimiz uyusak ya.
Bir de eğitim kitabımı almak isterseniz tam olarak seksen iki lira elli kuruşa bana mesaj atarsanız gönderirim.
Oğlum dünyanın en güzel şeyi uyku lan. Keşke hepimiz uyusak.